Merhabalar değerli öğrencilerim. Basit elektrik devreleriyle ilgili ikinci videomuzla yine sizle birlikteyim. İlk videoda detaylı şekilde anlatmaya çalıştım ama ikinci videoyu çekerek bu bilgilerinizi pekiştirmek, biraz daha uygulama yapmak istedim. İlk önce bilgilerimizi tekrar edelim. Şimdi elektrik bir enerji türüdür biliyorsunuz. Elektrik bir enerji türüdür. Bunu daha önce söylemiştik. Elektrikle çalışan araçların hepsinde elektrik devresi vardır çocuklar. Elektrikle çalışan bütün araçlarda elektrik devresi vardır, olmak zorundadır. Bu elektrik devreleri bilgisayar ve televizyonlarda oldukça karmaşık ama el feneri gibi araçlarda ise oldukça basittir. Zaten bizim bu konumuz basit elektrik devresi. Şurada gördüğümüz gibi pil, artı kutbu bağlantı kablosu anahtara bağlanmış. Eksi kutbu gördüğümüz gibi ampule iki ucu da bağlanmış. Yani şöyle artı kutbuna bir bağlantı kablosunu bağladık, anahtara bağladık. Anahtarın diğer ucundan kabloyu devam ettirdik. Ampulün duy dediğimiz yuvasına bağladık. Başka bir kabloyu da eksi kutbundan ampulün diğer ucuna bağladık. Anahtarı kapattığımızda ampul yandı. Anahtarı açarsak ampul yanmaz. Anahtarın kapalı olması demek devrenin tamamlanmış olması demek. Yani elektrik akımı geçiyor olması demek. Yani anahtar kapalıysa devre tamamlanır, ampul yanar. Eğer piller ve ampul ya da bağlantı kabloları sağlamsa. Şimdi basit bir elektrik devresinde 4 ana eleman bulunurdu biliyorsunuz. Pil, anahtar, bağlantı kablosu, ampul. Bir de yardımcı elemanlar vardı. Bağlantıyı kolaylaştırmak için kullanılan duy ve pil. Şimdi 4 ana elemandan bahsedelim. Pil, devre için gereken elektrik enerjisini üreten araçtır. Bunu artık biliyoruz. Yani gerekli elektrik enerjisini pil üretir. Bazen bu pil yerine batarya kullanabiliriz, akü kullanabiliriz. Sonuçta biz basit bir elektrik devresinden bahsettiğimiz için kendimiz de oluşturmak adına pil diyeceğiz. Anahtar elektrik devresini açıp kapamaya yarar. Yani anahtar açıkken devre çalışmaz. Anahtarı kapatırsak devre tamamlanır ve ampul yanar. Yani anahtar açıkken devre çalışmaz. Devrenin çalışması için anahtarı kapatmamız lazım. Hani biz hep diyoruz ya, lambayı açtım. Aslında lambayı açarken anahtarı kapatmış oluyorsunuz. Evinizdeki elektrik devresinin anahtarını kapatmış oluyorsunuz. Böylelikle devre tamamlanmış oluyor. Devre çalışıyor, ampul yanıyor. Lambayı kapatmak ise tam tersi anahtarı açmaktır. Anahtarı açtığınız için devreden elektrik geçmez, devre tamamlanmaz ve ampul yanmaz. Bağlantı kablosu pilden gelen ya da işte elektrik kaynağından gelen elektrik enerjisini devrenin diğer elemanlarına taşır. Ampul ise devrede elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştüren. Şimdi diyeceksiniz ki ısı ne demek? Evde yanan ampullerinize şöyle dokunmaya çalışın bakalım. Eliniz yanıyor mu yanmıyor mu? Bu şu anlama geliyor. Ampuller elektrik enerjisini ışık enerjisine ve ısı enerjisine çevirir. Yani ampuller yanarken aslında ısınır da.
Şimdi pil yatağı gördüğümüz gibi bir yaylı kısmı var, bir düz kısmı var. Yaylı kısmına eksi kutbunu getirecek şekilde koyarız. Ve böylelikle pil yatağı kolaylık sağlar bize. Duy da ampulün yerleştirdiği yuvaydı biliyorsunuz. Yani duy ve pil yatağı olmadan da devre çalışabilir ama devreyi kolaylaştırmak adına duy ve pil yatağı yani kullanılabilir. Şimdi bir elektrik devresi nasıl oluşturulur? Şimdi teorik olarak bakalım. Pili pil yatağına, ampulü duya yerleştirdik. Tamam. Birinci adımımız bu. Pilin artı ucuna bağlantı kablosunun bir ucunu taktık. Bakın pilin artı ucuna bağlantı kablosunun bir ucunu taktık. Bu kablonun artı ucuna taktığım kablonun diğer ucunu anahtarın bir ucuna taktık. Gördüğümüz gibi kablonun diğer ucunu anahtarın bir ucuna taktık. Anahtarın diğer ucuna diğer bağlantı kablosunu taktık. Bağlantı kablosunun diğer ucunu duya bağladık. Gördüğümüz gibi ampulün yuvasına duya bağladık şuraya. Bir başka bağlantı kablosunu da duyun bir ucuna taktık ve diğer ucunu da eksi kutbuna bağladık. Anahtarı kapattık. Anahtar kapanınca ampul yandı. Anahtarı açsaydık ampul yanmazdı. Şimdi bunu uygulamalı olarak şurada görelim. Gördüğümüz gibi ilk adım pili pil yatağına demiş. Ben de şu anda pil yatağı olmadığı için sadece duya sabitlenmiş bir çeşit bir ampul var. Ampul. Şimdi pilin artı ucu diyor. <clears throat> Şimdi pilimizi aldık. Pilimizin artı ucuna bağlantı kablosunun, şimdi burada olduğu gibi oluşturacağım hemen. Pilin artı ucuna bağlantı kablosunun bir ucunu taktık. Gördüğümüz gibi. Bu bağlantı kablosunun artı ucuna taktığım kablonun devamını anahtara taktık. Gördüğümüz gibi anahtara taktık. Başka bağlantı kablosunu anahtarın diğer ucuna taktık. Ve bu ucu ampule, yani duya bağladık. Şöyle bağlıyorum. Sizin her şeyi gözünüzün önünde yapayım ki gözümüzden bir şey kaçmasın, anlamadığınız bir şey olmasın. Ampulün yani duyun diğer ucuna başka bir bağlantı kablosunu aldık. Pilin diğer eksi kutbuna bağladık. Şimdi ampul yandı mı? Ampule bakıyoruz. Yanmıyor. Bunun iki sebebi var. Ya anahtar kapalıdır, açıktır ya da pilin gücü yetmiyordur. O zaman ikinci pile ihtiyaç duyarım. Şimdi burada önemli nokta ne biliyor musunuz? Birden fazla pil kullanacaksanız çocuklar sakın ha sakın, sakın ha sakın Artı kutbu ile eksi kutbunu bir araya getirmeyin şöyle. Bakın. Şimdi pilin artı kutbu buradaydı değil mi? Yani aynı kutuplarını bir araya getirmeyin. Özür dilerim. Şöyle mesela eksi ile eksiyi yan yana sakın ha getirmeyin. Şöyle olması lazım. Artı kutbu bu tarafta mı? O zaman bunun arkasına yine artı kutbu gelecek şekilde bağlamam gerekiyor. Bağladım. Değdirdim. Ve duyun diğer şeyini getirdim. Ampul hala yanmadı. Demek ki bir temassızlık var. O zaman şimdi pil yatağının önemini anlıyor musunuz? Ben şu anda pil yatağının önemini çok iyi bir şekilde anladım. Bakın, birden fazla pil kullanmak istiyorsanız sakın ha sakın aynı kutuplarını yan yana getirmiyorsunuz. Gördüğümüz gibi artı kutbu ile eksi kutbu yan yana geliyor. Böyle. Şimdi böyle yaptık. Bağladık. Ampul yanmıyor. Anahtar açık olabilir. Anahtarı kapatıyorum. Tekrardan temas ettiriyorum. Şimdi buradan iki sonuç çıkıyor. Pilin gücü yetmiyor olabilir ya da bağlantı kablolarında bir temassızlık olabilir. Bağlantı kablolarını iyice birbirine bağladığımdan emin oluyorum. Şimdi çocuklar, anahtarın bir ucuna kablonun birini bağladık. Bunu şu kutbuna bağladık. Anahtar şu anda kapalı ama ampul gördüğümüz gibi yanmıyor. Demek ki pilin gücü yetmiyor. Şimdi o zaman pil sayısını 2'ye çıkarıyorum. Pil sayısını 2'ye çıkardım da yalnız şuna dikkat etmek lazım. Şuna dikkat etmek lazım. Gördüğünüz gibi burası artı kutbu ya. İki artı kutbunu yan yana asla getirmeyeceksiniz. Böyle. Zıt kutuplar bir arada olacak şekilde yaptığımda şöyle ampulü daha iyi görmenizi istiyorum. Şöyle yapayım. Gördüğümüz gibi ampul yandı. Şöyle biraz daha kaldırayım. Gördüğümüz gibi. Gördüğümüz gibi ampul yandı. Gördüğümüz gibi yandı. Bir pilde yanmadı. İki pili kullanınca yandı. Şimdi şu anda ampul yanıyor değil mi? Anahtarı açtım. Bakın yanmıyor. Şimdi anahtarı kapatıyorum. Yandı. Şimdi az önce bir pille çalışmadı değil mi? Bir pille çalışmadı. Demek ki devre bu ampulü yakmak için bir pilin gücü yetmedi. O zaman iki tane pil kullandım. Bakın ampulün yandığını görebiliyorsunuz değil mi? Bak şu anda söndü. Şu anda yandı. Söndü, yandı. Şimdi bir tane pil kullansaydım bakın yanmıyor. İki tane pil olunca yandı. Demek ki devrenin çalışmamasının sebeplerinden birisi ne olabilirmiş? Pilin gücü yetmiyor olabilirmiş. Ya da anahtarı açtım, yanmıyor.
Bir de şunu söyleyeceğim. Şunu söyleyeceğim. Ben az önce ne demiştim? Birden fazla pil kullanacaksanız artı kutbununla diğer artı kutbu birleştirmeyeceksiniz. Yani şu artı kutbunun devamını eksi kutbu, yani artılar hep sağda ya da aynı yönde olması lazım. Mesela bakın, az önce çalıştırmıştım. Bir daha çalıştırayım. Benim dediğim gibi artı ile eksi yan yana olduğunda bakın ampul yandı. Gördünüz mü? Peki ben bu pilleri olmaması gerektiği gibi yapayım. Yani artı ile artıyı bir araya getireyim. Bakın ampul bu şekilde, tabi bunları bir arada tutmak zor, yanmıyor. Gördünüz mü? Yanmıyor. Şimdi pilleri olması gerektiği gibi zıt kutupları bir arada olacak şekilde yaptığımda bakın ampule. Bakın ampul yanıyor. Bu pili tekrardan yanlış bir şekilde yerleştiriyorum şimdi. Bakın ampul şöyle daha iyi anlayacaksınız. Yanmıyor. Olması gerektiği gibi artının devamını eksi, yani artı ile eksi bir arada olduğunda bakın yandı. Yani özetle devrenin elemanları anahtar, bağlantı kablosu, pil, ampul. Bunlar ana elemanlar. Bir de ampulün yerleştirdiği duyu ya da pili, bakın ben burada pili tutmakta zorluk çekiyorum. Pil yatağı olsa kolaylıkla bu işi hallederdim. Yani 4 tane ana eleman var. 4 tane ana devre elemanı vardır. Bunlar anahtar, pil, ampul, bağlantı kablosu. Ha, anahtar olmasa da olur mu? Evet olur. Mesela bakın ben az önceki devreyi anahtarsız yapacağım şimdi. Şimdi bir tane pille deniyorum çocuklar. Bir tane pille deniyorum. Olacak mı? Bakın yanmadı. O halde iki tane pil deniyorum. Bakın şu eksi kutbu, bu eksi kutbu. Asla böyle olmayacak. İki tane pil kullanıyorsam böyle ardı ardına kullanıyorum. Bakın artı kutbu burası, eksi kutbu burası. Bu pili de artı kutbunu eksi kutbuna gelecek şekilde koyuyorum. Ve çalıştırmaya çalışıyorum. Şimdi burada dediğim gibi pil yatağı olmadığında zorluk çekiyoruz. Pil yatağı olsaydı bunları bağlamakta hiç zorluk çekmezdik. Gördüğümüz gibi şöyle yan yana tutalım. Yan yana tutalım.
Bakın iki pil bile yetmedi. Demek ki bu pillerin ömrü azaldı. Üçüncü pile ihtiyacımız var. Üçüncü pilde bağladığımızda bu ampul yanacaktır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum çocuklar. Bir devrede bir pil yetmiyorsa ikinci pili kullanacaksanız gördüğümüz gibi pilin çıkıntılı kısmı artı, düz kısmı eksi. İki tane pili ard arda kullanacaksanız bakın artı ile eksi şöyle ard arda gelmek zorunda. Artı ile artı yan yana gelirse bu piller bir işe yaramaz, bir işe yaramaz ve devre çalışmaz. Ne olması lazım? Artı eksi bir arada olması lazım. Hep böyle devam etmesi lazım. Bunu sembolle gösterecek olursak çocuklar, mesela bir devre çiziyorum. Ampulün sembolü buydu gördüğünüz gibi. Ve anahtarı da şöyle gösteriyordum biliyorsunuz. Pilleri nasıl gösteriyordum çocuklar? Eğer bir tane pil kullanıyorsam artı eksi şeklinde şöyle gösteriyordum. Şimdi ben iki tane pil kullanacaksam yine bir tane devre çiziyorum. Ampulü çiziyorum. Bağlantı kablosu, anahtarımı çiziyorum. Ben eğer birden fazla pil kullanacaksam bakın artı eksi bu pil, bu bir tane pil. Bir tane daha pil kullanacaksam bakın eksiden sonra artı gelmesi lazım. Böyle olması lazım. Eğer bir devre gördüğünüzde, bir devre modeli gördüğünüzde şöyle bir şey varsa çocuklar, mesela anahtar olmasın bu devrede, ampul olsun. Şu gördüğünüz piller bakın eksi artı artı artı, eksi artı artı eksi. Böyle bir devre çalışmaz. Çünkü artı ile artı yan yana. Nasıl olması lazım? Artı eksi artı eksi şeklinde. Bakın eksi ile artı yan yana. Eksi ile artı yan yana, eksi ile artı yan yana. Yani şu devre niye çalışmaz? Çünkü piller yanlış yerleştirilmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Uygulamasını da anlamışsınızdır devre elemanlarının ne işe yaradığını. Özetle devrenin 4 tane ana elemanı var. Anahtar, ampul, bağlantı kablosu ve pil. Piller elektrik enerjisini üreten araçlardır. Anahtar devrenin kontrolünü sağlar, açıp kapatmayı sağlar. Ampul devrenin yandığını gösterir. Zaten ampul elektrik devresinin çalışıp çalışmadığını gösteren en büyük şeydir. En önemli göstergedir. Eğer ampul yanıyorsa bu devre çalışıyor demektir. Şimdi eğer ampul yanmıyorsa ya anahtar açıktır, ya ampul patlaktır, ya duyu bozukluğu, ya bağlantı kablolarında bozukluk vardır, ya pil yanlış yerleştirilmiş, ya da pil bitmiştir, ya da pil arızalıdır gibi sonuçlar çıkarabiliriz. Onları bir önceki videomuzda detaylı öğrenmiştik. Şimdi Az önceki ben devreyi oluştururken zorlandığım nokta neydi? Pil yatağı olmamasıydı. Ha olmadıysa da ben bu ampulü yaktım, bu devreyi oluşturdum ama ne oldu? Zor oldu. Pilleri yan yana, çünkü birden fazla pil yapmak için, özellikle kullanmak için pil yatağı mutlaka lazım. Bunu bir arada tutmak lazım, diğerlerinin temasını oluşturmak lazım. Ben bilinçli olarak zorlanacağım bir şey yaptım ki şunu anlayın diye. Pil yatağı evet devrede olmasa da olur ama olursa çok güzel olur. Bunu anlatmaya çalıştım. Şimdi bir kere devre kurarken, basit bir elektrik devresi oluştururken ki evde herkesin devre oluşturmasını istiyorum. Bu bir ödev. Cuma'ya kadar bu ödevimiz. Hangi cumaya kadar? Önümüzdeki cumaya kadar. Bugün ayın kaçı? 8'i mi? Yani 12 Haziran Cuma gününe kadar herkes bir elektrik devresi oluşturup bana WhatsApp'tan videoya fotoğraf atacak. Bunu daha sonra WhatsApp'tan da duyuracağım. Şimdi devreyi kurarken pil ve ampulün uyumlu olması gerek. Yani şehir elektriğiyle çalışmaya uygun olan ampulü pille çalıştıramazsınız. Şehir elektriğiyle çalışacak ona uygun bir ampulü pille çalıştıramazsınız. Yani bulacağınız, kullanacağınız ampulün pille çalışabilir olması gerekiyor. Anahtar kullanılmadan da basit bir elektrik devresi kurabilirsiniz. Ancak devre açıp kapanmaz. Anahtarı basitçe oluşturabilirsiniz çocuklar. Bir çay kaşığıyla bile anahtar yapmış olabilirsiniz. Olmasa da olur. Ama olursa da devreyi kontrol etmek açısından iyi olur. Birden fazla pili pil yatağı olmadan az önce gördüğümüz gibi ben şu iki tane pili yan yana koymak için çok sıkıntı çektim. Değil mi? Çok sıkıntı çektim. Bir yandan tut, bir yandan şey yap. Bu zor oluyor. Pil yatağı olursa daha iyi olur. Eğer bir elektrik devresi çalışmıyorsa ya ampul patlaktır ya pil bitmiştir. Devre anahtarı açık olabilir. Anahtar açıksa biliyorsunuz devreden elektrik geçmez, ampul yanmaz. Bağlantı kablolarında kopukluk olabilir. Piller devreye yanlış bağlanmış olabilir. Tıpkı iki tane pil kullanırken böyle artı ile eksinin yan yana olması gerektiği gibi değil de eksi ile eksiyi bir arada tutmuşsan ya da artı ile artıyı bir arada tutmuşsan o devre çalışmaz. Piller devreye yanlış bağlanmışsa ampul yanmayabilir. Ampuller duya tam oturmamış olabilir ya da duy bozuk olabilir ya da bağlantı kabloları kopuk olabilir gibi bunları detaylı bir şekilde öğrenmiştik. Yani bir basit bir elektrik devresinin çalışmayısının 7 tane temel sebebi olabilir. Ampul patlak olabilir. Ampul sağlamsa pil bitmiş olabilir. Diyelim ki pil de dolu, devre anahtarı açık olabilir. Eğer baktığınız devre anahtarı da kapalı, bağlantı kablolarında kopukluk vardır. Kabloları kontrol ettin. Bunlarda da sıkıntı yoksa piller devreye yanlış bağlanmış olabilir. Eğer bunlarda da sıkıntı yoksa ampuller duya tam oturmamıştır. Eğer tam oturmuşsa duyu bozuktur ya da ampul patlak olduğunu zaten başta söylemiştik. Şimdi şunların hiçbiri yoksa, bu sorunların hiçbiri yoksa, yani Piller ya da piller devreye doğru bağlanmışsa, kablolar sağlamsa, kopukluk yoksa, piller sağlamsa, ampul sağlamsa, duy bozuk değilse, ampul duya tam oturmuşsa, devre anahtarı da kapalıysa o devrenin çalışmaması için hiçbir sebep yok. O devre çalışır. Ama bunlardan herhangi bir tanesi sorunluysa, bakın herhangi bir tanesi. Mesela her şey tamam, ampul patlak. O devre çalışmaz. Ampul yanmaz. Ya da ne bileyim her şey tamam, pil bitmiş. Zaten elektrik enerjisi olmadan devre çalışmaz. Ya da her şey tamam, anahtar açıksa o devre çalışmaz. Çünkü anahtar açık olduğu için elektrik iletimi olmaz. Elektrik iletimi olmadığı için ampul yanmaz. Ya da her şey sağlam, kabloda kopukluk varsa devre çalışmaz. Ya da her şey sağlam, piller devreye yanlış bağlanmışsa, az önce bahsettiğim gibi birden fazla pil kullanırken özellikle artı ile artı ya da eksi ile eksiyi yan yana getirsen o devre çalışmaz. Ya da her şey sağlam, ampuller duya tam oturmamış olursa ya da her şey sağlam, duy bozuksa, yani bu sorunlardan sadece bir tanesi bile olursa devre çalışmaz. Yani ampul yanmaz. Şimdi şehir elektriği ya da diğer bir adıyla şehir cereyanı. Biliyorsunuz elektrik barajlarda, termik santrallerinde üretilen bir enerjidir. Elektriğin üretimi biraz maddi şeyler getirir, zorluklar getirir. Yani yüksek maliyetlidir elektrik üretimi. Santrallerde üretilen elektrikler kablolar aracılığıyla evlerimize gelir. Gördüğümüz gibi santrallerde üretiliyor, kablolar aracılığıyla evlerimize geliyor. Biz buna şehir elektriği diyoruz. Elektrik kabloları binalar yapılırken duvarların içinden geçirilir. Mesela hepimizin evinde elektrik tesisatı vardır ama duvarların içindedir. İnşaat halindeyken bunlar yapılır. Duvarlara takılan prizleri biliyorsunuz, fişlere taktığımız şeyler var ya, yuvalar. Prizlere bağlanır. Şehir elektriği ile çalışan araçların hepsinin ucunda fiş olan elektrik kablosu vardır. Mesela bilgisayarınızı prize takmadan çalıştıramazsınız. Televizyonunuzu prize takmadan çalıştıramazsınız. Telefonlarınızı şarj ederken prize takmazsanız şarj edemezsiniz. Fiş prize takılır. Böylece elektriğin araca ulaşması sağlanır. Hangi aracı kullanıyorsanız artık çamaşır makinesi, buzdolabı, elektrikli süpürge gibi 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 bu örnekleri çoğaltabiliriz. Çamaşır makinesi, bilgisayar, televizyon ve bunun gibi araçların çalışabilmesi için fişini prize takmak yeterli değildir. Bu araçlarda bir de açma kapama düğmesi vardır. İşte bizim az önce devre elemanlarından anahtarın görevini gören şeyler bunlardır. Bütün aletlerde biliyorsunuz on off diye İngilizce yazan açma kapama düğmeleri vardır. Bu açma kapama düğmesi devre elemanlarından anahtarın görevini yaparlar. Devreyi eğer açma düğmesine basarsanız aslında adı açmadır ama orada devreyi kapatır ve elektrik enerjisinin geçmesini sağlayarak alet çalışmaya başlar. Kapama düğmesi tam aksine devreyi açar. Devreyi açtığı için elektrik iletilmez ve araç kapanmış olur.
Bunu lütfen dikkatlice öğrenelim. Şimdi ampule bakalım. Burada bir devre var aslında. Diyeceksin ki öğretmenim pil nerede? Bu basit bir elektrik devresi değil. Bu şehir elektriği ile alakalı bir şey. Mesela şehir elektriği geliyor anahtara. Değil mi? Geliyor. Bakın bu kablonun içinde bir artı bir eksi kutup var zaten. Tamam mı? Bir artı bir eksi kutup var kablonun içinde. Anahtarın iki tane bağlantı yeri vardır. Artı kutup, eksi kutup. Tamam mı? Bunlar ampule bağlanır. Elektrik gelir bu anahtara. Ben anahtarı kapatırsam, bakın lambayı açarsam demiyorum. Anahtarı kapatırsam devreye elektrik gider. Bu elektrik buradan iletilir duya, ampul yanar. Anahtarı açarsam lambayı kapatmış olurum. Anahtarı kapatırsam lambayı açmış olurum. Bu kadar basit. Elektrik yanlış kullanıldığında kazalara ve ölümlere yol açabilen bir enerjidir. Mutlaka dikkat etmeniz gerekir. Binalarda elektrik tesisatı uzman kişilerce bir plan çerçevesinde döşenmelidir. Bu arada her evde mutlaka bir topraklama hattı olmalıdır. Topraklama. Bunun ne demek olduğunu şöyle anlatayım. Eğer bir evde topraklama yoksa maalesef o evde elektrikten yangın çıkma olasılığı çok yüksektir. Çocuklar beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Basit bir elektrik devresinde neler olur? Basit bir elektrik devresi nasıl oluşturulur? Olmazsa olmazlar nelerdir? Bir elektrik devresi neden çalışmaz? Bunları anlatmaya çalıştım. Sizler de fen bilgisinin son ünitesi olan bu basit elektrik devresine kitabınızdan çalışıp etkinliklerini, testlerini yapıyorsunuz. Anlamadığınız bir şey olursa yine bana dönüp benden ekstra bilgi alabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.